Merhaba, Bitki Günlüğü'me hoş geldiniz sevgili bitki dostları. Bitkilerin dünyasına yaptığımız bu yolculukta her gün yeni bitkilerle tanışabilir, onların pek fazla bilinmeyen hikayelerini benden dinleyebilirsiniz. Dilerseniz hemen yeni bir bitkiyle daha tanışalım. Yavşan otları, yani Latince adıyla Veronica, çiçekli bitkilerin beş yüz türünü içeren bir taksonunu oluşturur. Veronica türleri birbirine pek de benzemeyen türlerden oluşan kalabalık bir bitki ailesidir. Genellikle kuzey yarımkürenin ılıman iklim kuşağında görülen Veronica taksonu hem tek yıllık hem de çok yıllık türlerden oluşuyor. Veronica officinalis, yavşan otlarının bilinen en yaygın türüdür. Fakat çok farklı çiçek ve yaprak şekillerine sahip olan türleri de bulunmaktadır. Yavşan otlarının kimi türleri, örneğin Veronica americana ya da Veronica anagallis aquatica, su teresi ya da semizotu gibi yenebilirken, bahçecilikte kültüre alınan ve yer örtücü olarak kullanılan türleri de bulunuyor. Veronica longifolia, Veronica spicata ya da Veronica virginicum gibi ilkbahardan sonbahara dek başak şeklinde mor, pembe, beyaz ve leylak renkli çiçekler açan, arı ve kelebekleri kendine çeken Veronica türleri oldukça güzel görünürler. Kuraklığa dayanıklı ve toprak konusunda seçici olmayan yavşan otları için her bahçe uygundur. Bitki adını bir Hristiyan azizesi olan Veronica'dan almıştır. Hristiyan inanışına göre Hazreti İsa başındaki dikenli tacıyla çarmıha gerileceği haçı Golgotha'ya taşırken yolda bir kadın kendisine dikenlerin açtığı yaralardan sızan kanını silmesi için bir kumaş parçası verir. İsa peygamber yüzünü sildikten sonra bu kumaş parçasını kadına geri uzatır. Fakat kumaşın üzerinde yüzünün kanlı bir silüeti belirmiştir. Bazı Veronica türlerinin çiçekleri mavi renkli olduğundan bu çiçekler aynı zamanda İsa peygamberin gözlerini simgeler. İsa peygamberin yüzünü sildiği bez parçasının Veronica'nın Duvağı adıyla günümüzde hala Vatikan'ın gizli arşivlerinde saklandığı söylenir. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, beğendiğiniz videoları paylaşmayı lütfen unutmayın. Bol çiçekli günler dilerim.